Bir kere bu insanlar niye mesela ellerine silah alıp da askere, polise, devletin tüm yöneticilerine silahla, şiddetle karşı çıkarak, bu insanları şehit ederek, birçok çoluk çocuk, hatta bebek katili diyoruz biliyorsunuz terörist başına.
Evet. Evet, bebek katili. Evet.
Peki siz bebekleri öldürerek, siz polisleri şehit ederek, siz askerleri şehit ederek, kaymakamları, valileri şehit ederek neyin sonucunu almak istiyorsunuz?
Evet.
Ben mesela soruyu böyle sormak isterim.
Evet.
Yani sonuçta terörün Türkiye topraklarında, ya Türkiye sınırları içerisinde varmak istediği amaç ne? Varmak istediği amacı konuşalım öncelikle.
Evet.
Türkiye bu şekilde devam ederse Türkiye bölünür. Allah korusun tabii ki bu işler aslında böyle başlıyor. Dünyada iç savaş çıkan memleketlere baktığınız zaman bu işler ilk etapta işte özerklik isteniyor, federasyon isteniyor. Efendim haklarımız deniliyor. Mesela hangi haklardan bahsediyoruz onu da konuşalım.